Aşağıdaki yazarlardan hangisi yukarıdaki eserlerden biriyle ilişkilendirilemez? Bakalım. Sarı Traktör. Sarı Traktör arkadaşlar kimin eseridir? Talip Apaydın'ın eseridir. Tarımda makinalaşmayı anlatmaktadır. Yılkı Atı Abbas Sayar'ın eseridir. Abbas Sayar bu eserinde Anadolu insanını yılkı atları üzerinden anlatıyor. Yılanların Ucu Fakir Baykurt'a aittir. Fakir Baykurt bu eserinde memleket meselesi, köy meselelerinden bahsetmektedir. Çıkrıklar Durunca bu da Sadri Ertem'e ait olan bir eserdir. Sadri Ertem bu eserinde Avrupa'dan ucuza getirilen malların yerli piyasa üzerindeki olumsuz etkilerinden bahsetmektedir. Burada cevabımız D şıkkı olacaktır. Kemal Bilbaşar. Kemal Bilbaşar deyince özellikle aklımıza Cemo ve Memo gelecektir. Aşağıdaki verilen eserlerden hangisi Memduh Şevket Esendal'ın hikaye türündeki eserlerinden biri değildir? Bakalım. Mendil Altında bu Memduh Şevket'in hikaye türündeki eserlerindendir. İhtiyar Çilingir yine hikaye. Otlakçı hikaye. Hava Parası hikaye. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Ayaşlı ve Kirazları romandır. Bunun dışında roman türünde yazılmış olan öbür eserleri ise Miras ve Vasaf Bey. Bunları bilmekte de fayda var. Aşağıdaki yazarlardan hangisi toplumcu gerçekçi eserler vermiştir? A şıkkında Abdülhak Şinasi Hisar, B şıkkında Semiha Ayverdi, C şıkkında Mustafa Kutlu ve D şıkkında Selim İleri. Bu dört yazarımız bireyin iç dünyasını yansıtan eserler vermişlerdir. Fakat E şıkkında Muzaffer Üzgü toplumcu gerçekçi bir yazardır. Özellikle Gecekondu, Halo Dayı gibi önemli eserleri vardır. Bunların yanında Muzaffer Üzgü deyince de aklımıza siyasi, mizahi, özellikle de mizahi bir dilinin olduğunu bilelim. Aşağıdakilerden hangisi postmodernizmle ilgili kavramlardan biri değildir? Bakalım. A şıkkında bize diyor ki çoğulcu bakış. Arkadaşlar çoğulcu bakışta şöyle bir şey vardır. Roman tek bir kişi tarafından anlatılmaz. Yani ben başladım anlatmaya, sonuna kadar ben aynı kalmıyorum. Şöyle diyeyim size. Birden fazla bakış açısı var. Çoğulcu bakışa örnek olarak diyelim ki işte Pınar Kör'ün Asılacak Kadın romanı. Bu romanda üç farklı bakış açısı var. Adam, kadın, bir de hakim. Mesela işte roman başlarken ilk önce kadın anlatıyor başından geçenleri. Bir elli sayfa boyunca siz sadece kadının bakış açısından olayları görüyorsunuz. Daha sonra işte bir elli sayfa boyunca bu sefer de adamın bakış açısından olaylar nasıl gelişti, neler oldu onu görüyorsunuz. Adam anlatıyor. Yani burada kadından çıkıyor olay, sadece adam da adam sadece kendi gördüklerini anlatıyor. Daha sonra adam ile kadın birlikten sonra bu sefer de hakim. Hakim de ikisini nasıl dinliyor, onlar neler konuşuyorlar, neler yapıyorlar, hepsini dinliyor ve bir karar vermeden önce mesela bunları düşünürken hepsi sanki siz orada bir hakim var, hakim her şey yazıyormuş, olay sadece hakim başından geçiyormuş gibi görüyorsunuz. Ama aslında öyle değildi. Yazar kendisini üçünün yerine koyuyor, sırayla her birisinin bakış açısından olaya bakmaya çalışıyor. Yani yazar bir kişidir ama orada romanda sanki üç farklı yazar varmış gibi hissedersiniz. Metinler arasılık bir metnin başka metinlerle kurduğu ilişkidir. Metinler arasılığa örnek olarak Nazan Bekiroğlu'nun Yusuf ile Züleyha'sını örnek gösterebiliriz.
Yusuf ile Züleyha, Kur'an'daki Yusuf ile Züleyha kıssasına dayanır. Bilirsiniz Yusuf ile Züleyha kıssası Kur'an'daki en güzel kıssa olarak nitelendirilir. Nazan Bekiroğlu da işte bu kıssadan, yani Kur'an'da geçen bir metinden yola çıkarak yeni bir metin yaratmıştır. Yani iki metin arasında bir ilişki vardır. Bir eser ile başka bir eser arasında doğrudan bir ilişki vardır metinler arasında. Üst kurmacada romanın yazılma süreci romana dahil edilir. Okur ile yazar yani baş başadır burada. Birazdan işte yazarın bir olay anlatacağını biliyorsun. Yazar da buna bir hazırlık yapar ama henüz ortada bir olay yoktur. Ve yazar der ki yani burada bir kurmaca olacak, haberin olsun. Üst kurmacada bu vardır. Pastiş ise başka bir yazarın tarzını taklit etmektir. Ya başka bir yazarın tarzı olabilir ya da bir eserin, ünlü bir eserin tarzını taklit etmek olabilir. Diyelim ki işte Binbir Gece Masalları. Siz bu masalları sevdiniz, çok beğendiniz. İşte isminize uygun olarak diyorsunuz ki Binbir Adem Masalları ya da Binbir herhangi başka bir şey. Burada cevabımız anjambıman olacaktır. Anjambıman anlamın dizede tamamlanmayıp sonraki dizelere de sarkmasıdır. Anjambımanı biz ilkin ne zaman gördük? Servet-i Fünun döneminde gördük. Batı Edebiyatı'nın etkisiyle bizde de görülmeye başlanmıştı. Özellikle serbest şiirde kullanılmıştı. Orhan Pamuk'un on yedinci yüzyılda Türklere esir düşen Venedikli bir kölenin Osmanlı alimiyle tanışıp ona danışman olmasını anlattığı eseri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım Kara Kitap. Kara Kitap'ta arkadaşlar Avukat Galip var. Kayıp karısını arıyor. B şıkkında Yeni Hayat. Yeni Hayat bir gün bir roman okudum ve hayatım değişti cümlesiyle başlıyor. Burada Osman diye bir karakterimiz var. Osman bir kitap okur ve hayatı değişir. Cevdet Bey ve Oğulları, Cevdet Bey ve Oğulları'nda Türkiye'nin ikinci Abdülhamit'ten bu yana modernleşmesini üç kuşakta anlatıyor. Üç kuşak demişken aklımıza hangi eserler gelecek acaba? Kiralık Konak, bir de Üç İstanbul. Bunları bilmekte de fayda vardı. Özellikle Kiralık Konak'ta bir ailenin işte üç kuşak üzerinden hayatını anlatıyordu. E şıkkında Kar. Burada Almanya'dan gelen ve Kars'a giden Şair K. Adam ismi K diye geçiyor. Şair K'nın Kars'taki siyasi olayları konu edindiği eseridir. Orhan Pamuk'un siyasi ilk ve son romanı. Burada cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu eser Türklere esir düşen Venedikli bir kölenin Osmanlı alimiyle tanışıp ona danışman olmasını anlatır. Beyaz Kale adlı eser yani. Aşağıdaki eserlerden hangisi Vüsat Orhan Bener'e ait değildir? Baktığımız arkadaşlar Dost, Yaşamasız, Buzul Çağının Virüsü ve Mızıkalı Yürüyüş. Bunların hepsi Vüsat Orhan Bener'e aittir. Bunlar arasında Buzul Çağının Virüsü roman, öbürleri ise, öbürleri ise hikayedir. Burada cevabımız E şıkkı olacaktır. E şıkkında Gölgesizler Hasan Ali Toptaş'a aittir. Hasan Ali Toptaş da son dönemlerin en iyi romancısıdır. Sınavlarda karşımıza sıkça çıkmaktadır. Özellikle iki bin on yedi yılında Kuşlar Yasına Gider romanıyla çok güzel bir ün yakalamıştı. Kuşlar Yasına Gider'in yanında Uykuların Doğusu, Ölü Zaman Gezginleri, Bin Hüzünlü Haz gibi birçok önemli eseri de vardır. Aşağıdaki romanların hangisinde postmodernizmin etkisi yoktur? Bakıyoruz. Aşkında Puslu Kıtalar Atlası. Puslu Kıtalar Atlası kime aitti? İhsan Oktay Anar. B şıkkında Kılavuz Bilge Karasu. C şıkkında Sevgili Arsız Ölüm Latife Tekin. D şıkkında Aşkı Giyinen Adam, Büyülü Gerçekçilik akımının da Türkiye'deki öncülerinden bir tanesi olan Nazlı Eray. Bu dört yazarımız da arkadaşlar postmodernizmden etkilenmişlerdir. Eserlerinde olağanüstülükler vardır. Postmodern tekniklerin birçoğu vardır. Özellikle Sevgili Arsız Ölüm ve Aşkı Giyinen Adam'da büyülü gerçekçilik akımı vardır. Puslu Kıtalar Atlası yine sürreal ve büyülü gerçekçilik ve üst kurmaca ne ararsanız var. Burada cevabımız E şıkkı olacaktır. E şıkkında Kuyucaklı Yusuf vardır. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin romanıdır. Sabahattin Ali toplumcu gerçekçidir. Eserlerinde daha çok realizm ve naturalizm vardır. Aşağıdaki yazarlardan hangisi yukarıda verilen eserlerden biriyle ilişkilendirilemez? Bakalım. Yenişehir'de Bir Öğle Vakti. Kimin eseri? Sevgi Soysal'ın eseri. Yeni Yalan Zamanlar. Kimin eseri arkadaşlar? İnci Aral'ın Sesi eseri. Asılacak Kadın. Kimin eseri? Tabii ki de Pınar Kür'ün eseridir. Yusuf ile Züleyha kimin eseri? Tabii ki de Nazan Bekiroğlu'nun eseridir. Burada cevabımız Sevinç Çokum olacaktır. Sevinç Çokum deyince de arkadaşlar aklımıza ilk gelecek olan eser Hilal Görününce olacaktır. Hilal Görününce Kırım Türklerinin hayatını anlatır. Aşağıdakilerden hangisi Sait Faik'in farklı türde yazılmış bir eseridir? Bakıyoruz. Semaver, Semaver'in türü neydi arkadaşlar? Hikaye. Sarnıç, hikaye. Son Kuşlar, hikaye. Mahalle Kahvesi, hikaye. Bunun dışında Lüzumsuz Adam. Bunun yanında Havada Bulut. Ve tabi olmazsa olmazımız olan Alemdağ'da Var Bir Yılan da var. Bunlar Sait Faik'in en bilinen hikayeleridir. Burada cevabımız E şıkkı olacaktır. Kayıp Aranıyor. Tür bakımından romandır. Tabi Sait Faik'in iki önemli romanı vardır. Bir tanesi Kayıp Aranıyor, öbürü ise Medarı Maişet Motoru. Sait Faik edebiyatımızda Çehov tarzı durum hikayesinin öncülerinden bir tanesidir. Diğer önemli kişi ise Memduh Şevket Esendal'dır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Semiha Ayverdi'ye ait değildir? Bakalım. Mesih Paşa İmamı Semiha Ayverdi'nin eseridir. Aşk Bu İmiş Semiha Ayverdi'nin eseridir. Son Menzil Semiha Ayverdi'nin eseridir. İbrahim Efendi Konağı yine Semiha Ayverdi'nin eseridir. Burada cevabımız A şıkkı olacaktır. A şıkkında Gül Yetiştiren Adam Rasim Özdenören'in eseridir. Semiha Ayverdi'nin eserlerini şu şekilde aklımıza kodlayabiliriz. Son Menzilci Semiha Ayverdi, İbrahim Efendi Konağı'nda Mesih Paşa İmamı ile evlenmiş ve aşk bu imiş demiştir. Aşağıda verilen Oğuz Atay'a ait eserlerden hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakıyoruz. Tutunamayanlar Oğuz Atay'ın ve Türk Edebiyatı'nın en bilinen romanlarından bir tanesidir. Tehlikeli Oyunlar roman. Eylem Bilim yine roman. Bir bilim adamının romanı roman. Burada cevabımız değişik olacaktır. Korkuyu beklerken, korkuyu beklerken Oğuz Atay'ın hikayelerini topladığı eseridir.
Aşağıdaki eserlerden hangisi Mustafa Kutlu'ya ait değildir? Bakalım. Gönül İşi Mustafa Kutlu'ya aittir. Yoksulluk İçimizde Mustafa Kutlu'ya aittir. Uzun Hikaye filmi vardır. Güzel bir eserdir. Mustafa Kutlu'ya aittir. Mavi Kuş, o da şu sırada filmi çekiliyor. Yine Mustafa Kutlu'ya ait hikaye kitabıdır. Burada cevabımız tabii ki E şıkkı olacaktır. Pastırma Yazı. Pastırma Yazı Selim İleri'ye ait bir hikaye kitabıdır. Mustafa Kutlu demişken arkadaşlar, Mustafa Kutlu edebiyatımızda özellikle son otuz yılın en büyük hikayecisi olarak tanınır. Sınavlara da karşımıza sıkça çıkar. Buradaki eserlerinin yanında tabii Yokuşa Akan Sular, Bu Böyledir, Sır, Hüzün ve Tesadüf, Beyhude Ömrüm gibi bir sürü önemli eseri de vardır.